Kovalamaca sonucu yakalanan ehliyetsiz sürücüye yaklaşık on bin lira ceza kesildiMeksikadan Latin Amerika ülkelerine bir nokta iki milyon doz aşı yardımıSon dakika haberleri, bir kişi kaçak otoparkta ölü bulunduSpor Akşam yirmi iki nokta sıfır sıfırda gündüz maçıSon dakika. Gözaltındayken ölen genç için protesto gösterisi yapanlarla polis arasında arbede yaşandı. Trafik kazasında biri çocuk üç kişi yaralandı. Doğu Marmara ve Batı Karadeniz'de kısıtlamanın başlamasıyla sokaklar boşaldı. Son dakika. Eskişehir sekiz kişinin yaralandığı kazaya neden olan köpeğe sürücüler su verip, yaralarını kontrol etti. Son dakika. Kırıkkale sağanak, sel baskınlarına neden oldu. Trakya sokağa çıkma kısıtlamasıyla sessizliğe büründü. Son dakika, Kanada'nın London kentinde katledilen Müslüman aile için cenaze töreni düzenlendi. Şarampole devrilen araçta sıkışan yaralıları AFAD ve itfaiye ekipleri kurtardı. Gazi Osman Paşa'da park halindeki kamyon alev alev yandı. Apartman boşluğuna düşen kediyi itfaiye kurtardı.